Bitirelim. Beyler hoş geldiniz.
Ama hakeme şey yapmayın daha.
Allah sakat kaza bela vermesin. Önemli bir mücadele. Olabildiğince topa müdahale edelim. İtirazı oyun ortaya çıkalım. Tamam mı? Beyler hoş geldiniz. Başarılar diliyorum. Allah sakatlık kaza bela göstermesin. Önemli bir mücadele değil. Hata yapmayalım. İtirazını yormayın. Umarım keyifli bir mücadele olur.
Doğru doğru.
Bir tesisat kontrolü olacak çok kısa.
Beyler kimse de kolye, yüzük, küpe, bileklik,
Ne hocam?
Çaraplarını çeker misin? Tam çekelim. Sen çek.
Karşılaşma olacağı benzer neler söyleyeceksin?
Hocam 7 ay boyunca hazırlandık.
Taraftar da var.
Allah'ın izniyle bu maçta ekmeğini yiyeceğiz. Takımıma güveniyorum. Tribüne de mahcup olmayacağımızı biliyorum. Allah'ın izniyle bu maç bizim.
Başarılar.
Çok teşekkür ediyorum.
Kale geldi, sana soruyorum. Topu bana buraya gidiyor. Tamam, topu sizde var. Başarılar diliyorum.
Hocam!
Adana'da hakemler yönetmeyi bilmiyor. Adana'da hakem yok. Değil mi Apo abi? Oyunu veriyor.
Vallahi var ya. Abi bu hakemler U12 maçı bile yönetemez. U12.
Neler söyleyeceksin?
İnşallah önümüzdeki maçı alıp taraftarlarımıza daha güzel bir maç, daha güzel bir maç göstereceğim. Kusura bakmayın. Konuşamıyorum. Şampiyona kapı.
Tebrikler, neler söyleyeceksin?
Akkapı Spor Kulübü olarak müthiş oynadık. Şampiyonluğu hak eden takımız. Liderliği sürdürüyoruz. Daha matematik olarak şampiyon olmadık ama bu sene Allah'ın izniyle süper amatörde çok iyi işler yapacağız. Şampiyonuz inşallah.
Neler söyleyeceksin?
Gelen taraftarlarımıza çok teşekkür ediyoruz. 3 puan aldık, çok mutluyuz. İnşallah önümüzdeki haftada puan alıp şampiyon olacağız. Herkese teşekkür ediyoruz.
Evet, neler söyleyeceksin?
Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Bu haftayı da kayıpsız geçtik. Ceyhan maçını da alıp artık şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz. Herkesin ayağına sağlık.
Tebrikler. Tebrik ediyorum. Güzel bir karşılaşma oldu. Bol gollü bir maç. Neler söyleyeceksin?
Çok teşekkür ederim öncelikle. Bu maça çok iyi hazırlandık. Maçın zorlu geçeceğini biliyorduk. Ekibimizi ona göre hazırladık. Yendik, mutluyuz. Önümüzdeki hafta Ceyhan maçını da yenip şampiyonluğu kendi sahamızda kutlayacağız.
Tribünlerde taraftar sayısı artmış, öyle gördüm. Neler söylersiniz taraftar konusunda?
Evet, mahallemiz de bizim arkamızda.
Haftaya çok önemli bir maç var.
Aynen öyle. Haftayaki maçımızda da tüm mahalle esnaflarımızın, mahalle halkımızın hepsinin sahaya geleceğinden şüphemiz yok. Haftaya şampiyonluğu kendi sahamızda kutlayacağız Allah'ın.
Aycan hocam oley!